Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Disaster City adında yeni bir oyun oynuyoruz. Oyunu anlatmam gerekirse direkt anlatmaya geçeceğim arkadaşlar. Görselde ne görüyorsunuz şu an oyunun görselinde? Uzaylılar bir Roblox şehrine saldırıyor. Evet, oyun bundan ibaret. Sadece uzaylılar değil. Mesela diyelim bir olay olacak. Onu oyundaki oyuncular seçiyor ne olacağını. Hiçbir şey seçemiyorlar ne yazık ki. İlla bir olay olacak şehre. Mesela diyelim uzaylı saldırıyor. Uzaylı saldırısına karşı hayatta kalabilmek için şey yapıyoruz. Malzemeler topluyoruz, silahlar alıyoruz. Uzaylılara ateş ediyoruz. Uzaylılara ateş ediyoruz. Ya da şey de olabilir mesela robotlar insanlara ayakta kaldırabilir. Öyle bir şey de var. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Hatta favoriledim. Güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun ve daha fazla konuşmaya gerek yok. Bu videoda bu gördüğünüz oyunu oynayacağız arkadaşlar. Böyle bir görüntüsü var. O zaman daha fazla anlatmaya gerek yok. Zaten oyuna girince göreceksiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda oyuna girdim ve şu anda fark ettiğiniz üzere şu an oyun yükleniyor. Her şey ayarlanıyor. Girdik oyuna neredeyse. Güzel. Şu an ne olay olduğunu bilmiyorum ve şu an sanırsam sel oluyor ve fırtına bir anda oluyor. Yani iki doğal afet birden oluyor. Ve bu şehri kurtarmamız gerek. Buradan bir rol seçiyoruz. Mesela ne olalım biz? Biz mekanikçi olalım. Bu ne işe yarıyor diye sorarsanız, bu mekanikçi şey, araba tamircisi gibi bir şey. Elimizde crowbar oluyor ve arabaları tamir edebiliyoruz. Diğer mesleklere göre diğer meslekler edemiyor, biz edebiliyoruz. Ben oyunda bu mesleği satın almıştım. Oyunu biraz oynadım ve umarım ses ayarını yapabilmişimdir. Yaptım galiba. Ki zaten videoda ayarlayabilirim onları. Şimdi ne görüyorsunuz? Burada bir kaybettik galiba. Kaybettik. Kaybettik. Ben oyuna yeni girdim ve oyun otomatik başlamış olduğu için herhangi bir şekilde seçim ekranı falan sunmadı bize. Ha şimdi oyun bize diyor ki uzaylı saldırısı mı olsun yoksa volkan patlaması mı olsun? Bence uzaylı saldırısı olsun. Oy verdim ve zaten uzaylı saldırısı kazanmış neredeyse. Tamam, güzel. Başlıyor muyuz? Başlıyoruz. Güzel, ne zaman başlıyor? Başlayınca devam edeyim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz üzere şehir yüklendi ve ben mesleğimi seçtim. Başladım oyuna. Oyunu göreceksiniz zaten. Garip garip olaylar oluyor. Mesela bir volkan patlaması oluyor. Ona karşı hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şehri kurtarmaya çalışıyoruz. Malzemeler toplayarak. Oyunun bize gösterdiği şu sarı noktalar var ya. O sarı noktalardan malzeme topluyoruz ve işte şehri kurtarmaya çalışıyoruz diyebilirim. Şimdi oyun başlıyor.
Başladı mı? Başladı. Let's go. Şimdi oyun bizden isotopes diye bir şey toplamamızı istiyor. İngilizcesi, Türkçesini bilmiyorum. Bakarız. Şimdi şu sarı noktalardan bir şeyler toplayacağız. Görev için. Şu an uzaylılar saldırıyor. Oy, UFO geliyor. UFO. UFO geliyor. Eyvah eyvah, kaç kaç kaç. Kır şu kapıyı. Ay, açıl açıl, açılmıyor kapı. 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 Evladım açar mısınız? Komşu geldi. Ay, camı kırayım. FBI. Açın kapıyı. Ay, kırılıyor cidden bu arada. Ama ne kadar kırılıyor? Girilmiyor içeri. Garajdan girelim. Evet, girdik. Burada ne var? Medkit var. Kullanabiliriz. Ama şimdilik cana ihtiyacımız yok. Daha sonra kullanalım. Arkadan bir patlama sesleri geliyor da. Aha, sanırsam iksir gibi bir şey topluyoruz biz. Bunları toplayarak sanırsam şehri kurtaracağız. Nasıl kurtaracağız? Onu ben de bilmiyorum da. Ben bu oyuna girdiğimde genellikle internetim laglanıyor. Neden ben de bilmiyorum. Uzaylılara bakın arkadaşlar. Şehri ele geçirecekler. Sonra bütün dünyaya yayılacaklar arkadaşlar. Koşun yardım. Allah. Üf, fena ateş ediyorlar. Fena ateş ediyorlar. Koş koş koş. Hasar yersem medkit kullanacağım arkadaşlar. Oğlum direkt dibimizden geçiyor bunlar. Nasıl kurtulacağız onlara karşı? Aa, bir tane gizli bir tane şey varmış. İksir. İksir topladım. Oy, uzaylılar geldi. Uzaylılar geldi. Bir tane vurayım mı onları? Allah. Hayır, beni çekti. Beni çekti. Oğlum beni götürüyor. Beni götürdü. Arkadaşlar uzaylılar tarafından yok edilmekteyim. Beni bırak. Lütfen bırak. Allah. Bayıldım. Beni bayılttılar. Acil medikal şeyimizi kullanalım. Medikimizi kullanalım. Medik medik. Yapamadık. Oğlum bunlar çok kötü. Çok güçlüler. Acil. Acil şu an. Çok kötü sesler geliyor. Arkadan. Çok kötü hem de. Eyvah, yaklaşıyorlar. Oğlum lütfen gidin. Şu sarı noktalardaki iksir gibi şeyleri toplamaya çalışacağım. Ama geliyorlar. Geliyorlar. Tek sorunumuz o. Aa, uzaylı var orada. Aa, tabancası var. Onu yok edemeyiz. Aa, ateş ediyor. Ateş ediyor. Üstlerine yürüyemeyiz. Üstlerine yürüyemeyiz. Çok güçlüler. Oğlum teknoloji varmış şu uzaylılarda. Oy, gir içeri gir. FBI. Tamam. Yine medkit kullanmamız gerekebilir. Kullanayım hatta. Canım azalmış. Fark ettiğiniz üzere. Kullandım. Alamıyor muyum bunu tekrar? Allah Allah, alamıyorum galiba. Bilmiyorum. Boş ver ya. Çok da umurumdaydı almak. Şimdi. Sanırsam karşı binada ya da üst katta var. Üst katta mı, karşı binada mı? Anlamaya çalışıyorum şu an. Sarı noktaları takip etmem lazım.
Aa, burada burada burada. Kır şurayı. Kırmıyor kırmıyor. Allah, biraz hasar yedim. Yok kardeşim, şuradaymış ya. Ben biraz yanlış taraflara gitmişim. Onu fark ettim. Ya gir camdan, ne olacak? Aa, girilmiyor. Eyvah. Gir gir gir. Gir, korkma, gir diyecektim. Girecek yer yok. Çat vur. Vurulmuyor, mükemmel. Arkadaşlar bir tık ateş ediyorlar ama. Olsun be. Aa, girdim bir şekilde. Adamların ateş etmesi sayesinde girdim. Şu an bakıyorum. Aa, aldılar aldılar. Güzel. Bakıyorum şu an. Oyunun şey bu neymiş? Oyunun update ekranı. Ha, gerek yok buna. Tamam. Oyun çok aksiyonlu. Aha, bir tane daha iksir buldum. Bu iksirlerle nasıl dünyayı, şehri kurtaracağız bilmiyorum ama bir şekilde kurtaracağız. Demin yanımdan uzaylı geçti. Görmezden gelin arkadaşlar. Allah. Bu arada da şunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Videoları izleyip like atmayan bir sürü kişi var. Lütfen like atarsınız sevinirim çünkü ben bunlara... Allah oğlum top çalışmıyor. Ben bu videoları çekmek için uğraşıyorum. Allah, camı kırdım. Mükemmel şu an. Yani like atarsanız bana destek olmuş olursunuz. Evet. Şimdi girdik mekana. Şimdi sarı nokta, sarı noktaları şu an tam 8 tane toplamamız gereken iksir kaldı. İksir diyorum ama artık siz formülü mü dersiniz ne dersiniz bilmiyorum ama sizin tercihinizdir ne demeniz diyecek. Kafamızda UFO varmış. Ben hala dümdüz konuşuyorum ya. Geliyorlar, geliyorlar. Okey. Geliyorlar. Koş. Koş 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 koş. Hop tamam. İn aşağı. Ben çok yanlış yerlere gidiyormuş gibi hissediyorum çünkü öyle. Şurada şurada. Aa, beni çekecek, beni çekecek. Sakın sakın. Buraya geliyor, buraya geliyor. Beni çekecek. Ay, kır şurayı. Kırılmıyor. Kıracağım bir şekilde, gireceğim bir şekilde her yere. Allah! Geliyor, geliyor, geliyor. Evet arkadaşlar, bir şey fark ettim. Biz tamamını bulamamamıza rağmen kazandık. Aradan birkaç saniye geçti ve yine de kazandık. İyi bari kurtulduk uzaylılardan. Ve bize totalde 142 para verdi. Şimdi meteor yağmuru mu olsun yoksa yapay zekalar, robotlar dünyayı mı ele geçirsin? Robotlar dünyayı ele geçirsin bence. Bu tür olaylar daha çılgın oluyor böyle. Daha beğenilir oluyor. Daha güzel oluyor. Çok güzel değil mi? Bütün dünyayı robotlar ele geçiriyor. He. Mükemmel olurdu. Tam tersi hiç olmazdı da neyse.
Vergi kayıtları gibi bir şeyleri toplamamız gerekiyor. Tax records diyor. Oğlum vergi kayıtları ne yapacağız biz? Robotlara vergi mi keseceğiz acaba? Aklımda garip sorular var ama neyse. Oyunda 1420 param var. Yeni bir meslek alabilir miyim ya da hangi meslek güzel olur bilmiyorum. Ama yine aynı meslek olayım. Hatta bu sefer inşaatçı olayım mı? Yine olsam. Düşünüyorum bazen ama. Hadi hadi. Yine aynı meslek olmadım ama farklı bir meslek oldum. Şey oldum. İnşaatçı oldum arkadaşlar. Pat diye çekici vuracaksın yani. Evet, şu an başlıyoruz. Başlıyoruz. Başlamaktayız. Aha, geliyorlar. Eyvah. Oğlum bunlar da farklı. Robot baş düşman var burada. Boss var burada. Kır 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 kır, direkt kır. Elimizde çekiçle vurarız onları. He he, ne olacak ki? Sonra bir anda uçuyormuşum değil mi havaya? <laughs> Burada herhangi bir şekilde... Aa, helikopteri sürebiliyor muyum? Lütfen sürebiliyor olayım. Diyor ki senin rolün, senin mesleğin nasıl helikopter kullanacağını bilmiyor diyor. Arkadaşlar biz helikopter kullanmayı bilmiyormuşuz be aga. Evet arkadaşlar, madem şey kullanmayı, helikopter kullanmayı bilmiyoruz, o zaman biz de şey kullanırız bu arada. Araç kullanırız. Araç kullanabiliyoruz en azından. Ama nasıl kullanıyoruz? İşin sıkıntılı kısmı o. Şimdi sarı noktalara gidelim. Sarı noktalar, sarı noktalar. Robotlar geliyor, robotlar geliyor. Gördünüz mü orada robotları? Geliyorlar, geliyor. Vallahi billahi geliyor. Evet arkadaşlar. Çarpayım mı robota? Robot beni parçalamasın. Aa! Aa! Demin ne demiştim? Robot beni parçalamasın demiştim. Hem beni parçaladı hem şeyi arabayı da parçaladı da o tekerlek ne kanka? Tekerlek olduğu yerde zıplıyor. Garip bir tekerlek ama. Allah Allah. Arkadaşlar işin tek sorunlu kısmı şu an öldük ve bir saniye sonra yeniden doğuyoruz. Yeniden doğduk. Demek ki öyle riskli hareketler yapmamamız gerekiyormuş. Çünkü demin çok kötü şeyler oldu. Ya tam dedim ya büyük ihtimal patlayacağım falan dedim. Öyle bir şey dedim. Ama öyle bir patladım ki yani. Söyleyemeyeceğim kadar patladım. Şimdi. Oy. Şu an bu sefer yine araç patlamasını istemiyorum ama araç mı kullansam dümdüz mü gitsem onu da anlayamadım. Ama dümdüz gitmek daha mantıklı. Yoksa araç patlayınca ben de patlıyorum. Araç patlayınca ben de patladığımda sıkıntı oluyor işte. Ölmememiz lazım. Bir yandan da güçlü olmalıyız da elimde silah yok. Bu videoda hiç silah kazanamayacağım galiba.
Video dışı oynadığımda şanslı olmuştum arada. Bazen şanslı oluyorum da. Beni videoya başladığım an şanslılığım gidiyor. Öyle bir şanssızlık var bende. Burada silahlar falan da bulabiliyoruz arkadaşlar. Ama biz henüz bir silah bulamadık ne yazık ki. Çünkü ben çok şanssızım, evet. Şimdi sarı noktalardan vergi kayıtlarını alalım. Vergi kayıtlarını neden topluyoruz biz ki? Şu tarafta, mouse'umun olduğu tarafta tax records yazıyor be. Vergi kayıtları demek o. Vergi kayıtlarını ne yapacaksak? Aa, donut var. Donut yiyelim mi? Canım çekti be. Neyse. Burası boş galiba. Burada yapmamız gereken bir şey yok. Her binayı böyle dolaşacağım. Çünkü aptalım ben. Oo, bu çekiçle duvarı da kırabiliyoruz. Sadece cam değil. O zaman işimize yarar bu. Şimdi bakıyorum. Bakıyorum. Şu an nereye girebiliriz ya da nereye girmemiz lazım? Şuraya bir bakalım mı? Bazıları gizli bu arada. Bazı toplamamız gereken şeyler gizli olabiliyor. Çünkü bizim toplamda 17 tane vergi kayıtı şu garip şeyden toplamamız gerekiyor. Ama burada toplamda o kadar etmiyor ki. Garip. Robota çekiçle vurmayı deneyeyim mi? Yok, denemeyeyim daha iyi. Denesem mi? Yok yok. En son ne yaşadığımı biliyorum. Aa, şurada şurada. Eyvah. Koş koş. İçeri giriyorlar, içeri giriyorlar. Eyvah. Arkadaşlar içeri girdiler. İçeri giriyorlar. Aa, şu karşı tarafa atlayabilir miyim? Parkur. Hop, atladım. Aldım bunu. Götürüyorum. Elimdeki şeyler ne be? Garip bir şey. Ama götürüyorum. Götürmemiz lazım. Şehri kurtarmakla ne alakası var bunun? Hiç bilgim yok. Ama sıkıyorlar bana. Onu biliyorum. Aa, beni al, beni al, beni almadın, beni almadın. Bu araç bana yardım etmiyor. Araç patladı zaten. Binmediğim iyi olmuş. Koş koş. Evet. Mükemmel şu an ya. Allah, kaç yılda mesafe yol alacağım. Aa, tank tank tank. Tank geldi tam. Şey yapıyordum, tank geldi. Götür bizi tank. Buraları götür. Hepsini aynı anda alamıyoruz bu arada. Öyle biliyorum. Değil mi? Evet, hepsini aynı anda alamıyormuşuz. O zaman bilmiyorum artık ne yapacağız. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda ben biraz yürüdüm ve elimizdeki şeyi götüreceğimiz yere geldik arkadaşlar. Bunu götüreceğimiz yere geldik şu an. Ve şu an bu elimdeki şeyi buraya götürmem lazım. Ve götürüyorum. Ben orada 2 saat yürüdüm ama bu kısımları videoda kestim tabi. Durdurduğum videoyu. Şu an herkes çalışıyor burada. Her şeyi getirmeye çalışıyorlar. Şu adam da yapıyor. Şu adam da çalışıyor. Herkes çalışıyor. O zaman bir bakalım. Şimdi başka ne yapmamız gerekiyor?
Şu sarı noktalardaki malzemeleri yine getirmemiz gerekiyor da her yerde robot var oğlum. Ben bunları nasıl kurtarabilirim ki? Oğlum çok zor yani. Şu an oğlum bu adam AFK duruyor. Hiç çalışmıyor. Biz bu adam için mi çalışıyoruz oğlum? Çalışın biraz. Siz de çalışın diyecektim de orada robot mu var? Evet, robot varmış. Önlerine çıkmamaya çalışacağım. Onların beni görmesini istemiyorum. Beni görmesinler yeter ki. Robotlar beni görmesin. Şimdi bakıyorum. Bakıyorum. Eyvah, önüme çıktı. Bittik. Bittik, bittik, bittik. Şu aralıktan gideceğim. Aa, araç var, araç var, araç var. Araba süreceğim. Umarım patlamaz bu arada. Sedanmış. Güzel araç, güzel araç. Süreceğim aracı. Araç bozuldu. Araç parçaya takıldı. Araç parçaya takıldı. Olmuyor. Allah Allah. Ne yapacağız oğlum? Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Şu anda bir tane daha buldum aynı o malzemelerden. Şimdi bunu götürmeye çalışıyorum da iki tane aynı anda alabiliyor muyuz? Alamıyoruz sanırsam. Alamıyor muyuz? Bu neymiş? Elime bir şey aldım. Bu ne? Aa, bomba. Bir bomba aldım. İki tanesini aynı anda götürebiliyor muyuz? Götüremiyoruz. O yüzden bunu başkası da alsın. Evet. Hop, aldım bunu. Şimdi götürmem gerek bunu. Acil. Bekletmek istemiyorum sizi. O yüzden bu kısımları biraz hızlı geçmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neredeyse geldim sayılır ve oyunun bitmesine 26 saniye kaldı. Sanırsam kaybedeceğiz. 17 tane toplamamız gerekiyordu ama biz sadece 9 tane toplayabildik. Benimkiyle birlikte 10 tane toplayabildik. Umarım kaybetmeyiz bu arada. Yarısından fazlasını topladık sonuçta. Kaybetmememiz lazım. 8 saniye içinde bu adam getirirse belki kazanabiliriz. Getir kanka. 11 tane oldu. İnşallah kazanabiliriz. Hepsini getiremedik ama çoğunu getirdik malzemelerin. Zaten hepsini getirmek... Hayır be, kaybetmişiz. Kaybettik. Oğlum kaybettik be. Hepsini toplayamadık. Hepsini toplamamız gerekiyor sanırsam. Oyun bize ekstra para veriyor şu an. Bakıyorum 77 oldu. Şimdi meteor yağmuru mu olsun, zombi istilası mı? Bence meteor yağmuru daha iyidir. Oha, sadece bir oy gelmiş. Zombiye ise 6 oy gelmiş. Okey, o da olur. Olur yani. Ben kabulüm kardeşim. Okey. Başla. Başlıyor mu? Başlasın artık. Güzel. Evet, kazandı. Şimdi de zombi istilası olacak arkadaşlar. Bu tur son turum. Türkçeyi unuttum arkadaşlar. Bu tur son turumuz olsun. Ondan sonra videoyu bitirelim çünkü video uzun olacak. Belki bu turun bile neredeyse yarısını kesmek zorunda kalabilirim yani.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda oyuna girdik ve şu an direkt giriyorum ben. Dalıyorum. Direkt çat diye dalıyorum. Hop. Girdim. Direkt topluyorum hepsini. Hepsini toplayabildiğim kadar topluyorum. Bu iksirlerin. Toplamaya çalışacağım. Toplayamazsam da olsun be. Yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar şu an her yerde zombiler var gördüğünüz üzere. Bak şuradakiler zombi. Onlara bulaşmamamız lazım. Bak şurada da varlar. Gördüler mi beni? Görmemişlerdir umarım. Şu an o iksirleri toplamamız gerekiyor yine. Ama bu sefer zombiler var. Beni takip etmesin lütfen. Çünkü silahım yok. Silaha sahip olmadığım için onları yok edemem. Onları yenemem. Şu an. Beni takip etmiyor değil mi? Aynen. Onlardan bir şekilde kurtulmaya çalışacağım. Sanırsam burası. Allah! Evin içindeymiş. Evin içindeymiş. Nasıl? Eyvah! Beni takip ediyor. Beni takip ediyor. Ne yapabilirim? Nasıl girebilirim ben bu eve? Eve giremem çünkü evin içerisinde zombi var. Bak şurada pusmuş. Zeki zombi ha. Kır şu kapıyı. Gir şuradan. Bir şekilde almalıyız o şeyi. İksiri. İksiri almalıyız. Bakıyorum. Kır camı. Kır kardeşim camı. O kırdı. Şimdi nasıl yapabiliriz? Yapamazmışız. İçeriye illa girmek zorundayız yani. Ama içerisi zombi kaynıyor. Gir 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 gir. Al al, acil al. Acil almamız lazım. Acil acil. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda evin içini iyice araştırdım ve evden silah buldum. Bu işimize yarayabilir işte. Video başından beri hiç silah gelmemişti bize. Şanssızdım video başında ama bu sefer öldürebileceğiz zombileri. Bu sefer yapabileceğiz. Hop şimdi. Bu sefer gir FBI gibi. Oy. Kır camı. FBI FBI. Eğer içeri girerlerse onları silah ile tarayabiliriz. Hop. Al şu iksiri. Al şu iksiri. Aha. Güzel. Şu anda burada bir şey daha var. Burada bomba gibi bir şey var. Bunu da alayım, ne olur ne olmaz. Belki önemli bir şeydir. Her şeyi almamız lazım bu oyunda. Şimdi bakıyorum bu binada başka bir şey yok. Görmedim. Varsa da bilmiyorum artık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Oyunda demin üstümden dev zombi geçti be. Oha. O sıkıyorum şu an. Tara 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 tara. Tarıyorum şu an arkadaşlar. Allah, beni takip ediyorlar. Beni takip ediyorlar. Allah, geliyorlar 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 geliyorlar. Kaç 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 kaç. Oğlum beni takip ediyor. Beni takip ediyor. Dev zombi beni takip. Ölmüyor. Aa, geliyor geliyor geliyor. Sık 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 sık. Vallahi billahi sık. Aa. Geliyor. Aa, öldürdüm bir tane.
Aha. Bunu da halledelim. Tamam, güzel. Allah beni takip ediyor. Ben oradaki şeyi nasıl alacağım ya? Oradaki... Allah! Oy! Zombi beni öldüremiyor. Zombiyle bakıştık resmen. Oy! Hop! İksiri aldım, kaçtım. Güzel. Güzel, kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Aha aha. Görevi tamamlamaya çok yaklaştık ve turu tamamladık. Güzel güzel. Şu an ödülümüzü alıyoruz, paramızı alıyoruz ve tamam o zaman. Güzel. Paramızı da aldık. Abi bir sonraki tur başladı ama ben burada videoyu bitireceğim. O zaman evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.